Şşş, selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz be? Az önce bir kısa tanıtım videosu attım, tanışma videosu attım ama dayanamadım lan dedim, atlatayım birkaç tane video arkaya. Gerçi daha kimse görmemiştir ama ee, video atmadan da kimse görmez. Ne yapıyorsunuz? İşte ben ne yapayım? İşte çay içiyorum, kalktım, birazdan işe gideceğim. Canım sıkıldı. Biraz muhabbet edeyim dedim. Saç, sakal, kardık, kardık, kardık. Yasaklar bir yandan, cumartesi pazar full çalışıyoruz, iş güç. Ebemiz, anladınız. Berbere gideceğim, gündüz yatıyorum. Kalkıyorum, üşeniyorum. Yemek yiyorum. Hadi oturayım bir çay içeyim. Oo, bir bakıyorum saat akşam olmuş. Yarın olurum, yarın olurum, yarın olurum. Şekil C. Mağara adamı. Yani biraz tipimle alay edenler olacak, bunu biliyorum. Tebessüm ediyorum hepsine. İlla ki o alay edenler de gün gelip bu şekil olmuştur yani. Tembellikten, zaman olmayışından. Ya işte üşenmediğimiz bir gün kaportayı düzeltiriz ya. Bir de karı kızıyor lan. Saçı başı kestirdiğim zaman sakalı makalı yakışıklı oluyorum ben. Çok hayranım oluyormuş. Kestirme diyor. Saçlı sakallı gez daha iyi diyor. Ne yapalım, biz de karıdan korkuyoruz hacı. Yapacak bir şey yok. Biz elimizi masaya vurduğumuzda ertesi gün balkonda yatıyoruz. Ya yapacak bir şey yok yani. Şu an videoda zaten karı çekiyor, gülüyor fısır fısır kameranın arkasında. Anam, anamı arıyorum görüntülü. Bir görüyor zaten saç sakal, bu ne diyor, pat kapatıyor telefonu. Anlamadı. Kadın korkuyor beni görünce böyle. İşte iki çocuklu bir ailenin büyük olanıyım ben. Tabiri caizse fırlamanın önüne gideneyim. Sülalede en uzun boylu ben, en kara ben, en fırlama yine ben. Biraderim var benim gibi uzun boylu kalıplı. İsmi Serkan. Tam bir otoriter, delikanlı. Kendine bakar. Üsluplu. Ben otuz yaşında oldum. Yine fırlamalıktan geri kalmıyorum arkadaş. üç tane çocuğum var. Onlardan daha fırlamayım. Yani bu kanalı açma, video çekme amacım da bu fırlamalıkları, bu geçmişi ne bileyim böyle aklıma geliyor bazen yad ediyorum hanımla beraber böyle çay içerken. Ya on numara günlermiş. Mesela arkadaşlarla oturuyorum.
Diyorum.
İşte muhabbet ediyoruz, gülüyoruz.
Diyorum.
Ondan sonra aklıma lan dedim Selçuk. E zaten yani konuşmayı seviyorsun. Gülmeyi seviyorsun. E, muhabbet ederken eşle dostla muhabbet ettiğimde muhabbetimi sevdiklerim de farkına vardım. Yap lan dedim bir video. Daha doğrusu bir kanal aç. E, at. E, yani Trakya insanını da bilirsiniz. Yani birçok ee, yani Türkiye geneli birçok insan, birçok bölge seviyor. Yani Trakya şivesi başkadır ya, candır. Ata Demirer. Yani Üstad Ata Demirer de bilirsiniz bütün e, stand-up'larında, skeçlerinde Trakya'yı ele almıştır. Gerçekten Trakya candır, başkadır. Poma, çingenesi, yerlisi, göçmeni müthiş insanlar gerçekten. Hani sıcak, samimidir. Yani içinde kötülük yoktur. Lafı fazla safsaklamayın. Amacımız gırgır, goy goy. Geyik muhabbet dedik, en önemlisi. Biraz geyik yapalım. Ee, şimdi aklıma gelen bir anım var. Ortalama e, yaşım on iki on üç. Bilemedin on beş. Ee, tabii köydeyiz o zaman, okul okuyoruz. Ne yapalım, ne yapalım? Tabii benim bir fırlama çetem var. beş altı kişiyiz biz. Mehmet Yaman, Sercan Balcı, İsmail Vodinalı, İlkay Avşar, Metin Doğru ve ben Deniz Selçuk. Tabii okuldan çıktık. Geldik her zamanki gibi beygir gibi okulun bahçesinde. İpini koparmış danalar gibi top peşinde bir oraya bir oraya her taraf yara vere falan. İşte akşam oldu, eve gittik, yemek memek, tabii ders kimsenin umurunda değil. Kitaplar bir yanda, çantalar bir yanda. Tabii kanter annelerden kamçıları yemişik. Yemeğimizi yedik. Çıkmışık gece akşam çökmüş karanlık okulun bahçesinde oturuyoruz. Tabii fırlama takımı toplanmış gene ne yapalım ne yapalım. Bu gece güvercin çalalım. İyi çalalım. Toplaş. Nereden çalalım? Dinçer'in güvercinlerini çalalım. Dinçer abi yaşça büyük bizden abimiz. Selam olsun. Tabii Dinçer abinin güvercinleri ama tabii bu kafeste bakmıyor onlara köy yerinde. Bu alıştırmış güvercinlerini, sonra serbest bırakmış. Bir ahırı var onların. Ahırın saçaklarında herkes bilir. Güvercinler orada yuva yapmış. Orada güvercinler orada yatıyor. Ne yapacağız? Hava karanlık çöktü. Saat on on bir. Her neyse dedik gidelim Dinçer'in güvercinleri çalalım. İyi. Toplaştık kaçı saat on bir. Baktık el ayak çekildi köyde on on bir gibi. Yani sene bir hani on dört on beş yaşlarındayım.
Gittik abi. Saçak yüksek biraz. Merdiven bulamadık. Lan ne yapacağız, ne yapacağız? Dedik kuvvetliler zayıfları omzuna alsın. Bir kişi de aşağıdan fener çaksın. Gözü kuşun gözüne. Tabii kuş ışığı görünce birden gözü kamaşıyor, göremiyor. Kuvvetliler zayıfları omzuna alsın. Zayıflar da yukarıda aldığını koynuna atacak. Her neyse tabii zayıflar tişörtlerini soktu pantolonların içine. Aldık omuzlarıma, ben Mehmet'i aldım. Metin de İlkay'ı aldı. Kaldırdık abi saçaklar. Tabii elini sokan atıyor içeri. Elini sokan güvercini satıyor koynuna. Her neyse tabii dediler yeter. Tişörtler doldu, yer kalmadı güvercin koymaya. İndirdik bunları. Her neyse gittik Mehmetlere, Mehmet Yamanlara. Onların evine, onda kafes yapmışık. Ne yapacağız? Çıkaralım güvercinleri, sonra bölüştüreceğiz. Kaç tane var, kaç kişiyiz, herkese işte kaç tane düşecekse bölüştüreceğiz kuşları. Her neyse gittik, başladılar çıkarmaya. Çıkarıyoruz, işte atıyoruz, sayıyoruz da aynı zamanda. Çıkardık, çıkardık. Mehmet'te kaldı bir tek iki üç tane. Mehmet çıkarıyor, atıyor. Ah bir soktu elini. Bu ne lan dedi. Kocaman bir şey. Ne lan dedi böyle o Mehmet. Ah, ne var lan dedi. Bir çıkardı. Kukumek. Kocaman baykuş. Nasıl aldıysa onu saçağın içinden baykuşu koymuş koynuna. Ey düşün be düşün. Bir çıkardı koca baykuş. Hayvan bize bakıyor, biz hayvana. Böyle kafa çeviriyor hayvan. Hayvan tabi sersemlemiş. Kim bu gerizekalılar gece gece aldı beni nereye getirdi? Küfür eder gibi. <laughs> Her neyse tabi saldık biz güvercini. Saydık güvercinleri, bölüştük bölüştük. İşte akşam oldu, herkes evine gitti. Yattık mattık, ertesi sabah Dinçer arıyor. Güvercinler yok. Kim yaptı? Belli zaten çete. Selçuk, İlkay, Metin, İsmail, Mehmet. Bunlar yani. Çete bunlar. Değişen yok. Birisinin traktörü avludan kaybolur, bu çete. Birisinin güvercini çalınır, bu çete yapmıştır. Birinin camı kırılır, kesin bunlar yapmıştır. Biri bilmem ne yapar, ya bunlardır. Yani hep böyle. Demem o. Tabi sabah oldu, Dinçer. Dinçer abi arıyor. Güvercinlerimi çalmışlar. Kim çalmış? Tabi okuldan geldik. Top oynayacağız. Soruyorlar, güvercinleri çalmışlar. Kim çalmış, bizde ses yok. Kim çalmış? Ses yok. Arayın evlerini. Tabi. Selçuk'un evde güvercin yok. Metin'in evde yok. İlkay'ın evde yok. İlkay'ın da bir babası var. Adam ikiye beş. İlkay eve götürse tutacak böyle çubuk kraker gibi ayıracak İlkay'ı ikiye.
Her neyse geldik Mehmetlere. Ah bir gittik güvercinler Mehmetlerde. Ondan sonra Dinçer abi gelin bakalım. Niye çaldınız? Ya abi çalmadık işte kuşumuz yoktu falandı fistandı. Bir sopa. Tabi eskiden kin yok abi, düşmanlık yok, kin yok. Hele Trakya'da böyle şeyler hiç yok. Hemen o gece sopa, herkes evine. O gece sokak yok, cezalı herkes. Dinçer abiden sopayı yemişik. Anneden yemişik, Kızılcıkla. O gece sokak yok, o gece ders. Türkçe, matematik çalış. Sokak gitti. Böyle yani. Anlatacağım daha çok şeyler var. Şimdi hepsi aklıma yavaş yavaş geliyor. Video koydukça, sıkınganlığı, utangaçlığı attıkça daha da güzel videolar olacak. Daha da güzel muhabbetler dönecek işin içinde. Yani şimdi pek hoşunuza gitmeyebilir, pek gülmeyebilirsiniz ama zamanla hepiniz güleceksiniz. Hatta yani ben Ata Demirer'in videosunu ilk tek kişilik dev kadronun birinci bölümünü seyrettiğimde inanın denk geldi. Açtım seyrediyorum. O kadar çişim gelmiş ki o gülmenin verdiği zevkle emin olun işemeye gitmedim. Altıma işeyecektim. Sırf aldığım zevki yarım bırakmamak için emin olun ki sizi de yakın zaman içerisinde böyle videolar bekliyor. Benim ismim Selçuk. Beni tanıyan çok iyi tanır. Trakya'nın fırlamalarından bir tanesiyim. Bundan sonra sürekli videolarla birlikte olacağız. Bak hey, şş, size söylüyorum. Bak öyle geldin, kanalı buldun, seyrettin, güldün, abone olmadan, beğenmeden geçme. Geçme de sen gülüyorsun, biz de sahiplenelim. Olmaz yani. Geldiysen, bu videoyu gördüysen, Trakya çocuğuyuz biz, otuz yaşında adamız, orijinal doksanlıyız biz kardeşim. Daha çok muhabbet var. Geleceksin, video seyredeceksin, güleceksin, çayını da önüne alacaksın. Videoyu beğeneceksin. Çanı da böyle tınk açacaksın. Aboneye de olacaksın, gideceksin. Ben video attığımda şşş, hey kızan video attım gel seyret. Hemen diyecek sana sen tak tak, sen de hemen dolduracaksın çayı kahveye oturacaksın, gene başlayacağız muhabbete. Tabii yakında ileride canlılar da yapacağız. Tüm Trakyalılarla hepinizi seviyorum. Beni dört gözle bekleyin. Abone olun, bildirimleri açın. Pişman olmayacaksınız. Teşekkür ediyorum.